İşte ilk düdük. Maç başladı. Şimdi savunmanın arkasına Kapel gönderdi topu. Uchenna Ogundu aldı Ogundu. Ogundu çevirdi. Sambu boş kaleye attı. 42. dakika. Savunmada büyük boşluk. Durakladı. Iğdır Futbol Kulübü savunması çizgi halinde. Çok rahat geldi. Golü buldu. Şanlıurfa deplasmanda. Eysseric atağa devam ettirecek. Kaldırdı kafasını. Yaptı ortayı, kafa. İkinci pozisyon Bruno. Dokundu, gol attı Bruno. Gözler yardımcıda. Bayrak var. Bruno dokundu, ağları buldu ama yardımcının bayrağı havada. Offside kararı. Hasan Hüseyin Acar yaptı ortayı. Kafa arkaya, kaleci son anda. Bahadır uzandı, çıkardı. Sağ kanat. Orta Bruno'yu açtı. Çok soğukkanlı. Zach Muscat orada gözüyle kalecisine döndü. Şimdi savunmada bir büyük hata. Ceza sahası karşı karşıya. Top ağlarda. Ağlara gönderdi bu kez Uchenna Ogundu. İkinci yarıda önemli fırsatları harcamıştı Şanlıurfaspor. Savunmadaki hata bu kez Uchenna Ogundu. Büyük sevinç kenarda. Bir orta daha Caner'den. Kafa vuruşu, harika gol. Farkı 1'e indiriyor 75. dakikada Ahmet Engin'le Iğdır Futbol Kulübü. Harika bir kafa. Çalım denedi, ilk anda kurtulamadı. İkinci hamlesi, top onda kaldı. Bıraktı Akabueze'ye, Akabueze verdi pasını. Savunma uzaklaştıramıyor. Yerden Akabueze kaleci. İkinci pozisyon yine uzandı Bahadır. Üçüncü şans savunma Bahadır. Atak devam ediyor. Uzaktan deneme dışarıya. Bahadır şimdi savunmanın arkasında Ahmet. Karşı karşıya bu kez Tokatev. Yine karşı atak Hasan Hüseyin döndü ortaya. Bomboş pozisyon. Savunmada kimse yok. Iğdır Futbol Kulübü'nde üçüncü gol şansı, karşı karşıya kaleci Sefa. Yine kalecide kaldı. Bahadır. Şimdi orta geldi. Kaleci de çıktı. İkinci pozisyon. Tehlike var. Daraçı karambol boşta kaldı. Alim. Bruno. Savunma. İkinci pozisyon. Bahadır vurdu. Bir kez daha savunma. Tehlike geçmiş değil. Orta itemiden Bruno. Kafa savunma. İtirazlar var. Penaltı beklentileri var. Müthiş bir pozisyon. Bahadır'la gole yaklaştı. Kalecisi de ceza sahasındaydı.
Karşılaşmanın hakemi izleyecek. Kemal Kılıç evet kırmızı gördü. Karşılaşmanın hakemi pozisyonu izledi, penaltıyı verdi. Bir de sarı kart. Bruno geldi, Bruno vurdu, topu ağlara gönderdi. 90 artı 14, 2-2. Son düdük geliyor. Iğdır Futbol Kulübü 2, Şanlıurfaspor 2.